Berk geceleri gökyüzünü pırıl pırıl aydınlatan aya hayrandır. Aya bakarak uykuya dalarken güzel hayaller kurar. Ama bir gece ne görse beğenirsiniz? Gökyüzü boş. Ayın yerinde yeller esiyor. Ayı kim çaldı? Berk çok şanslı bir çocuk. Çatı katındaki odasında göğe bakan bir penceresi var. Yatağına yattığı zaman gökyüzünü seyredebiliyor. Kuşları, bulutları ve uçakları izlemeye bayılıyor. Ama en çok aya bakmayı seviyor. Soğuk bir Kasım akşamı Berk yatmaya hazırlanıyordu. Sık sık yaptığı gibi ayın şekline bakmak için penceresine doğru gitti. Ama ay ortalıkta görünmüyordu. Endişeye kapılıp ayı kim çaldı acaba diye geçirdi içinden. En iyisi bahçeye inmekti. Böylece gececil hayvanlardan bilgi alabilirdi. Çünkü gececil hayvanlar geceleri ay çıktığında hepimiz uyurken ortaya çıkarlar. Gececil hayvanlardan birkaçı: kırmızı gözlü ağaç kurbağası, karınca yiyen, yarasa, mürekkep balığı, anakonda, cirboğa, kivi, kar leoparı. Berk önce kirpiyi gördü. "İyi akşamlar kirpi" diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa kirpinin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Yo, dedi kirpi. Görmedim. Bu akşam çalılar arasında yiyecek aramakla meşguldüm. Peki, dedi Berk. Rahatsız ettiğim için kusura bakma. Etrafa bakınmaya devam etti. Sonra Berk tilkiyi gördü. İyi akşamlar tilki diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa tilkinin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Yo, dedi tilki. Görmedim. Bu akşam yuvamızda yavrularımla oynuyordum. Peki, dedi Berk. Rahatsız ettiğim için kusura bakma. Etrafa bakınmaya devam etti. Sonra Berk porsuğu gördü. İyi akşamlar porsuk diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa porsuğun kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da.
Yo, dedi Porsuk, görmedim. Komşuların kedileri için dışarı koydukları nefis kedi mamasını yemekle meşguldüm. Berk gitgide endişeleniyordu. Ya hiç bulamazsa ayı, ya yatağına gittiğinde bir daha ayı seyredemezse, ya astronot olma hayali suya düşerse ne olacaktı? Hem gececil hayvanlar kendilerine yol gösteren ay ışığı olmadan işlerini nasıl yaparlardı? Berk bahçedeki ufak köstebek yuvasına takılıp tökezleyince düşüncelerinden sıyrıldı. Tam o sırada birdenbire köstebek yuvasından dışarı fırladı. İyi akşamlar köstebek diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa köstebeğin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Yo, dedi köstebek. Bu akşam tünelde çukur kazmakla, çayımın yanına lezzetli solucanlar aramakla meşguldüm. Belki de Bilge Baykuş'a sormalısın. O her şeyi bilir ve bahçeyi çok iyi gören bir yerdedir. Ayın başına ne geldiğini o bilebilir. Teşekkür ederim dedi Berk. Harika bir fikir. Gidip baykuşu bulacağım. Baykuş küçük kestane ağacında bahçenin kralıymış gibi tünemişti. İyi akşamlar baykuş, dedi Berk heyecanla. Bu gece etrafta neler oldu? Ayı kimin çaldığını gördün mü acaba? İyi akşamlar Berk, dedi baykuş. Ağacın tepesinde tünediğim yerden hiçbir şey gözümden kaçmaz. Kirpiyi yiyecek ararken, tilkiyi yavrularıyla oynarken, porsuğu komşunun kedi mamasını yerken, köstebeği de tünelde çukur kazıp solucan ararken izledim. Sana diyebilirim ki ayı kimse çalmadı. Berk çok üzüldü. İyi de ay nerede öyleyse? Bu akşam hiçbir yerde görünmüyor. Gökyüzüne bak. Hiç yıldız görebiliyor musun? Hayır. Berk çok üzüldü. İyi de ay nerede öyleyse dedi. Bu akşam hiçbir yerde görünmüyor. Gökyüzüne bak. Hiç yıldız görebiliyor musun? Diye sordu baykuş. Şey, hayır dedi Berk. Çünkü bu gece hava bulutlu diye açıkladı baykuş. Hava bulutlu olduğu zaman ay ve yıldızlar saklanır. Ama bulutlar gider gitmez hepsi yine ortaya çıkar. Merak etme. Emin misin? Diye sordu Berk. Koskoca ayın bulutların arkasına saklanması ona pek inandırıcı gelmemişti. Evet dedi Bilge Baykuş. Yarın gece yatağına yatıp pencerenden dışarıyı seyrederken ayı görürsün. Berk eve dönüp yatağına yattı. Baykuş'un söylediklerine ikna olmadığı için uykuya dalarken hala endişeliydi.
Ertesi gece erkenden yatağına yatmak ve baykuşun haklı olup olmadığını görmek için sabırsızlanıyordu. Işığı kapatıp yatağına girdi. Baykuşun dediği gibi pencereye doğru baktı. Ay bütün ihtişamıyla oradaydı. Kocaman, parlak, beyaz, aydınlatan ay. Berk rahatladı ve derin, deliksiz bir uykuya daldı. Rüyasında astronot olduğunu gördü.